Aa, uyuyakalmıştım ya. Aa, kimler gelmiş?
Ha sen yoksun.
Müşteri gelmiş lan.
Sen yoksun. Neyse ben sana şöyle alayım.
Abi bir sürü ya abi ya boyum yetmiyor.
Coin olmayı unuttum ben sana oyunu.
Ne vereyim?
Coin.
Hı.
Bok böceği de oyunda.
Abi ne vereyim?
Bok böceği de kanka Brookhaven'da. Kim?
Aa gitti müşteri.
Bok böceği.
Abi ne vereyim size?
Kanka ben premium alacağım.
Al sana bombe. Premium'da araba mı alacağım, ne alacağım?
Premium, premium alınca evde arabada açılıyor. Ama kanka sadece şey e, e,
Bir tane.
hayır. Neyse. Neyse ya, videosunu çok elleme.
Al abim ya. Sen de al abi.
İtem.
Abi kalk ya sen dur. Abi işgal etmeye gelmişler.
Tamamdır. Şimdi şey yapacağım. Kıyafetimi hırsız kıyafeti yapacağım.
Aa, bir şey diyeceğim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brookhaven ama hırsızız değil mi?
Evet. Ben geliyorum. Neredesin?
Brookhaven ama hırsızız arkadaşlar. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi videomuza geçelim. Yanımda kim var?
Yavuz Alp Gencim.
Evet arkadaşlar, Yavuz Alp var yanımda.
Kanka sen de hırsız kıyafeti alsana.
Şimdi bence ben böyle iyiyim abi. Bomba alacağız. Bir de bilenler vardır herhalde bu taktiği ya.
Kanka bombayı ben alayım. Yatağı sen al.
Allah'tan bir şey olmadı. Koruma camı var.
Allah.
Hı.
Neredesin kanka?
Aa, kanka buradayım buradayım gel.
Sen de hırsız kıyafeti al.
Ha, ben böyle iyiyim. Motora binerim, motor aşırı hızlı.
O zaman, bekle o zaman ben de değiştiriyorum.
Abi binemiyorum.
Ben de normale döneceğim.
Arkadaşlar.
Tamamdır. Geldim. Hırsızız biz. Hırsız.
Sen neden böyle gözüküyorsun ya bende?
Ha?
Uçtuyor ne?
Ne?
Neyse oyun bug'a girdi.
Ne yapsam?
What?
Ben de böyle.
Neyse kanka ya gelirsin biraz.
Beraber gidelim.
Oyun bug'ı işte ya. Oyun kasmış. Şu evi soyak.
Tamam.
<laughs> Sahibi yok.
Kanka ben buradayım ama sen gidiyorsun bildiğin.
Hmm.
Kanka şşt.
Aha tamam geldin. Abi evin sahibi var, giremeyiz.
Aa bin altı yüz dokuz. Bu kim bin altı yüz?
Kanka gel gel.
Geliyorum. Sen neredesin? Buradasın.
Buradayım.
Buradasın. Gelsene. E, gelsene diyor.
Abi evin sahibi var içeride.
Ne olsun?
Yukarıda.
Garajdan gireriz biz de.
Tamam. Yatağa.
Ya da şuradan girek bence en iyisi.
Aa, ben girdim poşet hilesi yine.
Bekle kanka, bence şey bahçeden girseydik daha iyiydi.
Abi sen gir.
Çünkü aa kanka kilit e, ev açıkmış zaten.
Yemin et.
Yemin ederim ki ev açık.
Ben o zaman... <gasps> Abi şansa bakın arkadaşlar.
Ev açık. Şansa bak.
Kaan çabuk gel ama evin sahibi yukarıda neyse. Bakıyorum. <gasps> Abi evin sahibi.
Hani evin sahibi kız erkek.
Kız.
Erkek erkek.
Beni banlayacak kız.
O zaman kanka kız işte erkek de vardı önce evde. Kan. Da neyse.
Neredesin?
Buradayım burada.
Aa ben gördüm.
Adam nasıl banlandım abi ben?
Seni banladı. Gördüm.
Arkadaşlar banlandık ya.
Banlama beni. Aa beni tutmak istiyor.
Bamlar var.
Tutmayacağım. Tutamazsın beni. Kaç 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 kaç. Ben, ben banlanmayacağım.
Abi ben şu an banlanmadım.
Ben de banlanmadım.
Abi ben şu an arkadaşlar ona bir şey oldu, ben reset çekeceğim. Reset çek.
Kanka gizlice girdim vallahi. Vallahi görmedi, vallahi görmedi, billahi görmedi.
Abi benim banyodayım.
Kanka kasa burada, kasa burada. Ben soyuyorum senin yerine.
Soy abi soy.
Yatağa. Bom.
Abi ya ben oyun bug oluştu arkadaşlar, ben çıkıp geri gireceğim.
Reset at.
Attım bir şey olmuyor.
Kanka. Kanka parayı aldım. Kanka parayı aldım vallahi.
Tamam.
Bekle geliyorum yanına.
Kanka ben gelirim.
Kan tablet açılmıyor.
Bilmiyorum vallahi kanka.
Abi benim de şarjım beş.
Benimki kaç? Yedi. Azalıyor gitgide.
Abi ben, ben şarja takmalıyım.
Senin şarjın var ya bu arada kanka.
Arkadaşlar.
Senin şarjın var ya kanka.
Ben şunu takmalıyım. Yok kanka seninki dursun, ben başka.
Yok kanka bu zaten senin. Benimki burada.
Kan tablete bir şey
Arkadaşlar hemen şarja takayım.
Abi.
oldu.
Şarjı bitmiştir.
Ne oldu? Ne oldu?
Yok ama daha yeni şarjdan çıkardım, açılmıyor.
God.
Abi tamam.
Biraz daha dursun şarjı.
Abi şarj aleti yok.
Kanka ben limonata satacağım.
Ha benim yerim.
Ve para kazanacağım. Ne?
Abi geldim geldim.
Limonata. Limonata var. Al, al, almak isteyen alsın. Almak istemeyenler gitsin.
Abi ya ben de şurada biraz uyuyayım.
Limonata. Uyu. Ben de uyuyacağım. Çünkü acıktığım için uyuyacağım ben.
O senin yerin mi?
Yok. Hadi biz hırsızız abi ya, ne yapıyoruz? Ben hemen kanka on bire gidek.
Neredesin?
on bir on bir.
Tamam. Hah, geldim.
Kanka neredesin?
Gel, gel ben buradayım.
Ama bir şey oldu.
Ha tamam gel şu ama.
Bence garajdan girelim kanka, o kapı çok sert.
Bir kan ben sıkıldım.
Ben sıkılmadım.
Keşke de benimki açılmıyor nedense.
Aa motor var abi burada. Sen açabilseydik keşke.
Binek kaçak. Binek kaçak. Ya da kanka motorunu sa- saklayalım da sahibi şaşırsın.
Hadi hadi.
Motorunu buraya sakladım ki sahibi şaşırsın.
Bulamazsın.
Bak şey ışıklarını aç.
Abi hadi yukarıya çıkalım.
Ben sıkıldım.
Abi burada nesi var? Premium var bu.
Yok kanka o şey o, o evin süsü bir şey değil.
Ama bu premium evi değil mi?
Yok premium değil. Premium evi değil ki bu.
Hı.
Kızım premium yok ki. Kanka bu evde kasa yok gibime geliyor ama. Uyu kanka arabama bak.
Sen.
Vın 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 vın.
Burada da var.
Ha?
Bence kasası var bu evin.
İnşallah vardır.
Ben çünkü mavi Roblox T V'den izlemiştim arkadaşlar.
Var mı bu?
Vardı herhalde, soyuyordu.
Kan şu eve bak. Bebek, bebeğe basarsan bebek eşyaları gelir adama.
Yo.
Ama yok onu evin sahibi yapabiliyor sadece.
Hı.
E nerede bu kasa? Kasa yok mu bu evde?
Ben ben en son izlediğimde vardı vallahi.
Nerede vardı peki?
Ha bu premiumlu.
Yok kanka yemin ederim premiumlu değil.
Sen aldın mı bir kere?
Almıştım. Hiç premiumlu değil.
Sen premium değil miydin?
Hayır. Premiumsuzken almıştım.
Hı.
İstersen rastgele bir tane ev al da gör.
Tamam tamam abi hadi kaçıyorum ben. Bu evde yok.
Va- vardı da biz bilmiyoruzdur.
Evet.
İzlediğinde varsa.
Abi, herhalde yoktu. Ben de bilmiyorum.
Motorunu da sakladık. Aa bak burada da bir ev var da yok.
Abi şuna gerek.
Orada yok. Ben biliyorum.
Aman bahçeye çıkasım geldi.
Benim annem hiç izin vermez.
Neden?
Soğuk diye. Ne yapacağım bir de? Buna girek.
Kan fark ettiysen.
Bunun evin kasası.
Evet. Kanka bu ev soyduğumuz ev.
Kan aslında azıcık
Kim kim soydu?
Yo bu değil.
güneşliydi. Kan. Aslında öbür tarafına kuzenlerim.
Ben soyayım bu sefer.
Kan ben kuzenlerimle çıktım, ne yaptım sence?
Ne?
Kardan adam.
Bak şu ev kapısı kadar uzunlukta bina yaptık.
Aa.
Ha, bizim şimdi var mı? Kar yok. Buz gibi.
Yaptık.
Tutmuyor.
Oh, evi sildi kanka.
Ah.
Tamam.
Buna girek mi? Burada yok. Burada var var kasa.
Burada burada emin misin?
Yeraltı evi.
Aa kapı açık bir de.
Aa gelemiyorum.
Yeraltı evi.
Abi gizli yere gir ha. Evet bu ev, bunun kasası var. Esra ile sormuştum.
Nerede peki?
Biraz arayalım.
Ah bak burada. Burada burada.
Duruyoruz.
Gel kanka şuraya gel. Gel.
Neredesin ya?
Bak odanın önünde zıplıyorum.
Ha tamam o zaman. Aşağıda değilmiş.
Gel kanka. Kanka gel gel nereye?
Geliyorum.
Bak bura. Buradan gir. Şura şura. Bak burada gizli kasa.
Ben soyarım.
Ben sorayım.
Oo, mega patlama.
Parayı aldım, kaç kaç.
Abo, evin sahibi geldi.
Allah evin sahibi. Evin sahibi. Kanka bu evden hızlıca kaçmamız lazım.
Ben fakeliyorum şu an onu.
Uy, kanka oyunum. Kanka neredesin? Motoru aldım kaçıyorum ben.
Aman aslanım.
Burada bir tane motor buldum kanka. Çaldım motoru kaçıyorum.
Abi ben kaçıyor, ben kaçtım adamın evinden. Yani yapamaz bir şey.
Neredesin? Neredesin? Motor çaldım.
Abi sen bu musun gittin?
Yok tamam geliyorum dur. Motor çal. Bir de kanka bu motor çalıntı.
Ben bir şey diyeceğim.
Efendim.
Keşke annem izin verse de bahçeye çıksam. Bir gönderem.
Abi gördüm sizi.
Neredesin?
Buradasın.
Heh. Kanka.
Gel motor çıkalım. Bir güzel motor.
Kanka.
Abi bin bin. Tamam. Gel kanka bin.
Motoru boş ver de on yediye gel.
Tamam geliyorum.
on yedi on yedi.
Geldim Yavuz Alp.
Garajdan girdim ben.
Garajdan mı?
Garajda sürüyorum.
Açık kapısının evi.
Evet, ben boş uğraşmışım.
Abi hadi hadi girek.
Tamam. Türkiye şurada sanıyorum bak.
Neredesin?
Türkiye sanırım şurada iyi gözükmüyor.
Ha sanırım bu bunun bebeği var.
Evet var abi, doğru bildin. Abi kasayı buldum ben.
Neredesin? Kanka soy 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 kaç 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 kaç.
Abi. Tamam kanka dur da bomba abi. Ne oldu bana? Ha, bak.
Bombadan.
Abi ne oluyor? Bana bir şey oldu
Kan
Ne
oyunda.
bombadan dolayı.
oldu? Nöbette bekliyorum. Ha kanka burada çadır var. Bir gel biraz uyuyak.
Soydum.
Burada birazcık uyuyak.
Güvenlik bizi buldu abi.
Gel kanka ön kapıdan kaçalım.
Kaç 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 kaç. Şimdi neye gidek?
Şimdi bekle ben no'lara bakacağım.
Kan ben eve. Kan ben eve.
Neden?
Nasıl kıldım ya?
Ha kanka.
on, on iki.
No on üç on üç on üçe gel.
on üç bu değil.
Kan ben eve.
Kanka. Tamam kanka.
Bir dakika. Run. Abi bu evin kasası yok.
Arkadaşlar video bitti. Like atıp abone olmayı unutmayın kanala. Bay bay.